Herkese selamünaleyküm dostlar. Bıyıklı Reis'in kanalına hoş geldiniz. Bugün Fortnite'da Fall Guys modunun mini games diye bir oyunlar var. 15 taneden fazla böyle mini games, çeşit çeşit küçük küçük oyunlar var. Onları oynayacağız. Hemen oyuna geçelim. Seri seri hızlı hızlı. Evet arkadaşlar başladı. Bu modu bilmiyorum ben yalnız. Ne olacak şimdi, ne yapacağız? Aa, tokat. Oh! <laughs> Gel buraya. Gel buraya bakayım. Yapıştırayım size bir tane. Oy! <laughs> Uçuruyor milleti. Allah! Allah, beni uçurdular. Bu arada nasıl kostüm? Çok iyi değil mi? Zıp! Gel buraya. Oy! <laughs> Şılak! Kaç! Kaç! Hop yapıştırdık abi. Hop yapıştırdık. Biz bu arada ne yapacağız? Şu an ben anlamadım bu modu. Allah! Eyvah! Buradan düşme mi var ya da tokat atacağız herhalde ya. <laughs> Şuna, şuna. O bana da yapıştırdı. Gel buraya. Gel buraya. Aha, gözüme kestirdim seni. Gel buraya gel. Gel buraya. Hoppa yapıştırdım. Allah Allah. Ne oluyor? Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Mavili seni seçtim. <laughs> Al sana da bir tane. Allah kaç. Şılak. Yapıştır abi. Şırp. Allah, yapıştıramadık. Ne oldu? Kim kazandı? Aa, ben kaybettim. Şimdi hangisini seçelim? Evet, böyle oylama geliyor arkadaşlar. Balon korsu. Herkes balon korsu seçti. Abi bu çok şey ya. Çok sinir bozucu bu. Hop. Şimdi kim riske girip atlayacak? Allah gitti arkadaş. Geri doğma yok değil mi? Şimdi arkadaşlar hangisini gideyim? Sağa mı atlayayım, sola mı atlayayım? Deneyeyim mi ben? Riske gireyim mi? Allah. Fake attım. Atlıyormuş gibi yaptım. Herkes bekliyor. Evet, biri atladı. Geri geldi. Geri geldi. <laughs> Aşağı düşecek şimdi. Oscar heyecan yapma. Allah. Hayır, yanlışlıkla zıpladım. Az daha düşüyordum. Şimdi arkadaşlar ama yani bir karar vermemiz lazım. Yani herkes böyle bekliyor. Şimdi Allah, birisi denedi en sonunda. Oy, düşeceğim. Arkadaşlar evet, 2, 4, 5, 5 kişi kaldık. Daha yolumuz çok uzun süre bitiyor. Birilerimiz kendini feda etmeli. <laughs> Evet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Niye böyle oldu? Oo! Arkadan ittiriyor bizi. Evet, riske gireceğim arkadaşlar. Riske giriyorum.
Allah, riske girdim. Allah be! Buradan da geçsem var ya. Ah be, oradan da geçsem direkt finish'e gidecektim. Neyse, sağlık olsun. Çok çok eğlenceli ama çok zevkli arkadaşlar. Kesinlikle oynayın bu mini games'i. Fall Guys'ın mini games modunu 15 artı mini games. Evet, şimdi nereye verelim? Pinball diyor. Red light, green light. Aa, red light, green light. Aa, keşke köstebeğe vurmaya verseydim. Green light. Koş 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 koş. Hop dur. Abi durdum. Ne alaka? Durdum. Durdum bak. Heh. Durdum. Durdum. Evet. Geliyorum. Çabuk. Yetişmem lazım. Adam çok önde. Yetişemeyeceğim. Ah, bitirdi ya. Orada oyun başında bir kere geri attı ya beni. İşte orada kaybettim ya. Aa, bunu seçmediler. İyi peki. Allah. Abi. Abi.
Çabuk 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 geç. Çabuk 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 çabuk. Gitti gitti gitti.
Çok iyi. Abi. <laughs> Abi yuvarlandık aşağı. Ha tamam, güzel. Abi. Bir dakika şöyle. Ha, şöyle yapmak lazım. Zıpla. Çok iyi. Çabuk çabuk çabuk. Allah. Abi bitirdi ya eleman. Aa bak şu. Musical Chair çok eğlenceli. Hadi Musical Chair seçin. Ah be, seçmediler. Tamam. Bunu da oynayamamıştım. Bunu da oynayamamıştım. Şimdi daha güzel oldu. Kırmızı. Kırmızı, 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 kırmızı. Allah hayır dur. Kardeşim ne, kırmızıda mıyız? Abi düşmeyeyim. Heh, tamam. Mavi. Maviye geleni tokatlarım. Buraya geleni tokatlarım arkadaşlar. Gelmeyin buraya. Evet, çok iyi gidiyoruz. Yeşil. Hayır. Allah hayır. Yürü git.
Düşürdü beni. Arda arda tıklamak gerekiyormuş demek ya. Hemen hemen bir tane daha tokat atmam lazımdı. Abi red light olmasın. Futbol olsun, futbol. Futbol seçiyor herkes baksana zaten. Futbol çok eğlenceli. Evet biz mavi takımız. Hop. İttir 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 ittir. İttir abi, ittir ittir, gol at. Ben şunu şu topa kafayı taktım. Evet, ah be. Hayır hayır. Vurdum vurdum vurdum. Evet evet maviler. İttirin şunu. Topu ittir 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 ittir. Çok iyi. Evet attık golü. Attık golü. Vurdum. Bana yazsın golü. Allah yanlış topu yanlış tarafa götürdük. Hop vurdum abi. Hop tuttum. İzin vermiyorum. Çok iyi vurdum. 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Çok iyi. Allah! Geçti top. Abi gole gidecekler. Kalk ayağa kalk. Kalk ayağa. Yuvarlamak yok. Hadi 1-0 yeniyoruz. Bir tane daha lazım bize gol. Ben gole gidiyorum. O top nasıl uçtu böyle? Çok iyi. Ay yanlış yere vurdum. Tutmam lazım. Hayır. Çok iyisin. Çok, çok iyisin kardeşim, harikasın. Vurdum. Hadi. 2-0 yapmışız. 3-0 olacak. Evet 3-0 oldu. 3-0 oldu. Eyvah gol yiyoruz. Eyvah yedik bir tane gol. 3-1 oldu. 3-2 yapacaklar. Hayır. Vurdum. Arkadaşlar bırakmayın, izin vermeyin. 3-2 yapacaklar. 3-1 yendik. İşte bu. Evet evet bak sahnede zıplıyorum bak. Evet evet evet. Evet şimdi red light green light. Bulsa veren var. Red light green light'a verdi herkes. Evet bu sefer red light green light'ı kazanabilirim. Durdum durdum durdum. Çabuk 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 çabuk. Abi hareket etmek zorundaydım orada. Allah aşağı düştüm. Abi birinci bitirecek ki herif. Koş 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 koş.
Abi ama aşağı düşüyordum, havadaydım yani, ne yapayım?
Durdum durdum. Durdum durdum. Evet. Durdum. Abi bitirecek yine Body Rocky. Bitirdi. Çok iyi oynuyor ya. Bu oyunları bayağı bir öğrenmiş. Evet şimdi ne? Laser Jump, Death Run, Star Tag. Star Tag'ı seçtim ama herkes Laser Jump'ı seçmiş.
Aldım abi. Oo. Oo. Ha, bunları alınca abi çok şey zor. Hop Allah. Zıpladım. Ölmeyeyim, düşmeyeyim. Çok iyi. Allah, onu alamadım. Allah. Aldım bunu. Hoppa kardeşim. Hop. Eyvah. Bu sefer birinci olabiliriz arkadaşlar. Birinci olabiliriz.
Sakin ol la.
Tek 1v1 kaldım. Hadi kardeşim yanarsın sen. Yanarsın sen. Hayır. Kazandım, işte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, en sonunda bir tane oyunda birinci olmayı başardık sonunda. Şöyle biraz zıplayalım şeyde, sahnede. Çok zevkli ya. Bayağı eğlenceli. Heh, sonunda şu geldi ya. Köstebeği oynamak istiyorum. Ya, köstebeği seçin ya. Köstebeği seçin. Köstebeği seçin. 4-4 kaldık. İyi, köstebek çıktı. Evet arkadaşlar. Sonunda. Aha vurdum. Bir tane aldım. Aldım skor. Aldım. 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 Allah, yanlış yere attım. Aldım. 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 Abicim ne yapıyorsunuz? Allah. Ya kardeşim rahat durur musunuz? Bak ben de vuracağım size ama ha. Allah. Çok iyi. Harika gidiyorum. Aldım onu. Aldım bunu da. Allah, tam altımda çıktı ya. Allah, yanlış tarafa attım. Aldım bunu. Abicim bana niye vuruyorsun ya? Kim birinci oldu? Ben birinci olmuşum. İşte bu. İşte bu. Bıyıklı Reis ikinci defa birinci. Sahnede kendini oradan oraya atıyor. Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Zil açmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Bıyıklı Reis kanalını büyütelim beraber. Ve bu arada ne tarz Fortnite videoları istiyorsunuz onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.